Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönül dostlarım. Evet, geldik bugün günlük tarot okum- okumamızda. Yine sizlerden gelen, yine sizlerin kafasında bir soru işareti olan tabii ki bir aklımızdaki kişiyle e, bağlantılı bir açılım yapacağız. Evet canım gönül dostlarım, bugün aklımızdaki kişiye benim kartlarım aracılığıyla soracağız. Diyeceğiz ki aklımdaki kişi beni seviyor musun? Senin hala ben kalbinde var mıyım? Ya da senin kalbindeki yerim ne? Bir soralım bakalım aklınızdaki kişiye. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi. Birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle. Kartlarımı tabii ki siz canım gönül dostlarıma niyet alıyorum. Ve yine her zaman olduğu gibi şöyle bir kartlarınızı seçerken odaklanmanız ve rezone olmanızı rica ediyorum kartlarıma. Tabii ki önce can, sonra canan. Önce kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde niyet ettiğiniz kişi her kimse, onu niyetinize alıyorsunuz ve soruyorsunuz, diyorsunuz ki ey aklımdaki kişi, Makbuş Abla kanalı aracılığıyla soruyorum sana. Senin kalbinde yerim nedir? Beni seviyor musun? Kartları aracılığıyla bana mesajını almaya niyet ediyorum diyorsunuz. E tabii ki bu açılımlar kolektife ve bütüne hitap eden açılımlar. Siz kendi hikayenize benzer bulduğunuz kısımları alıp kabul edin. Eğer ki daha özel, daha bireysel yanıtlar istiyorum ben diyenlerdenseniz tabii ki sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan lütfen yazarak benimle irtibata geçin. Ayrıca tabii ki daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi inşallah duyumlarımız doğrudur. YouTube algoritması bir değişkenlik gösterecek imiş. İnşallah doğruysa.
Ee, abone olmadan artık e, videolara erişimi kaldıracaklarmış ki kanalıma abone olmak hala ücretsiz. Yani benim kanalıma abone olmak ücretsiz. Ama e, ücretsiz de e, abone olmadan izliyorsanız artık erişiminiz olmayacak imiş. O yüzden lütfen kanalıma abone olun. Yani olmak istemiyorsanız da zaten videolarımı izleyemeyeceksiniz inşallah. Öyle de olur diyorum. Çünkü hakikaten abone olmadan izleyenlere ben de zaten gönül olarak karşıydım. Böyle bir şey de yapıyorsa YouTube'a helal olsun diyorum tekrar. Ve bu yüzden de lütfen kanalıma abone olursanız sevinirim. Olanlara da zaten ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, tabii ki yorumlar, beğeniler bizim için kıymetli. Aynı zamanda da süper teşekkürler alarak e, kanalıma destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Kendi içlerinde alma verme dengesi sağlıyorlar onlar da. Sağ olsunlar diyorum. Ve hemen aklımdaki kişi beni seviyor mu? Aklımdaki kişinin kalbinde miyim sorusuna yanıt ararken kolektif enerjim, benim gönül dostlarım, kanalımın aboneleri, size niyet aldım ve alın buyurun aklınızdaki kişiyle ilgili gelen cevap. Aşk geldi, aşk. Makbuş abla ne der? Aşk geldi mi? Ben de akan sular durur der. Alın buyurun cevabınızı işte burada. Ama tabii ki ondan önce mesajlarımıza geçiyoruz. Şimdi öncelikle <clears throat> niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı, evet, üçlü bir zamandan beri, yani bugünden itibaren bir geri sayın bakalım. Bu üç saat, üç gün, üç hafta, üç ay içi, üçüncü ay, ayın üçü, on üçü, yirmi üçü ya da üçlü bir saat diliminden beri aranıza girmiş bir mesafe var. Şimdi bu mesafe dargınlık olur, kırgınlık olur ya da iletişim halindesinizdir de araya bir şehir ya da ülke mesafesi girmiştir gibi gibi. Yani araya giren bir uzaklık, bir mesafe ya da kırgınlık gibi bir durum söz konusu imiş. Şimdi en son aklınızdaki kişinin özellikle size karşı biraz böyle baskıcı, biraz böyle otoriter, biraz böyle dediğim dedik, hani benim bu dediğim olacak, benim istediğim olacak gibi bir baskıcı tavrı ya da böyle bir zalim davranışı hani sizi kırmış ya da üzmüş de olabilir. Şimdi önümüzdeki günler için kartlarımdan size gelen mesaj. Öncelikle aklınızdaki kişinin kalbindesiniz ve aklınızdaki kişi hala sizi seviyor. Zaten aşkla geldi. Şimdi aşk, her zaman söylüyorum, akan sular durur diyorum ve hemen akabinde diyorum ki aşk biliyorsunuz sevgidir, sadakattir, bağlılıktır, tutkudur. Hani her ne kadar bazen böyle bu sadakatle ilgili yorumlarımda, yorumlarda görüyorum e, takipçilerimden işte Sadakat ve e, onu yan yana düşünemiyorum diyenler var. E tabii ki her zaman diyorum canım gönül dostlarım, bir kere bu açılımlar kolektife. Şimdi kolektif enerjimde demek ki tutkulu, sadakatli bir aşk var. Belki de siz o şekilde görmek ya da düşünmek de istemiyor olabilirsiniz. Bu yüzden işte defaten diyorum ki benden ya da güvendiğiniz, inandığınız farklı birinden hiç fark etmez. E, lütfen bir kere de olsun bir bireysel danışmanlık alın. Belki böyle düşünüyorsunuz ama tam tersidir. Yani e, siz istediğiniz kadar bu şekilde düşünün. Evet olabilir. Bazı insanlar evet flörtöz yapıdadır, çapkındır ama hani daldan dala daldan dala gezer ama gönlünde kalbinde bir kişi barındırır. Belki de o bir kişi sizsiniz. Bunu bilemezsiniz. Tamam mı? Anlaştık mı canım gönül dostlarım? Hadi bakalım hemen devam edelim. Evet, bu ilişkide e, özellikle aşk, e, aşk hayatınızla ilgili ve aklınızdaki kişiyle ilgili e, yolunuzu ve yönünüzü göremediğinizi söylerken kartlarım diyor ki aklınızdaki kişinin evet size olan sevgisini, size olan bağlılığını, size olan tutkusunu vermekle beraber diyor ki görünenin arkasında görünmeyenler. İşte az önce söylediğime cevap. Yani bir şeyler sizin zannettiğiniz gibi değil. Hani onu sevmiyor zannediyorsunuzdur ama hala seviyordur. Kalbinde değilim zannediyorsunuzdur ama hala kalbindesinizdir. Gibi gibi gibi. Belki de kendi kendine işte e, yaralarını sarmaya çalışıyordur. Belki çivi çiviyi söker e, kafasındadır. Bunu bilemezsiniz. Bilmem anlatabiliyor muyum? İşte o yüzden bazen e, kendinize de bir şöyle bir ayna tutup bir bakmamız gerekiyor. Yani kolektif enerjim. Evet, hadi bakalım. Hemen akabinde diyor ki aklınızdaki kişi, kafam çok karışık, seni zaten kafamda belirledim ama şu an bazı korkularım var. Bu yüzden erteliyorum. Çünkü evet bir mücadele verdik, bir savaş verdik ama bu savaşta hep kaybeden taraf olduğumu düşünüyorum. Artık kazanmak istiyorum. Sen benim hayatımda bereketli, verimli bir e, kadınsın ya da bereketli ya da verimli bir adamsın. Çünkü şu an niyet eden kişi için konuşuyorum tabii. E, niyet eden gönül dostum, beni izleyen gönüldaşım, e, erkek de olabilir, kadın da olabilir ki bunu da defaten söylüyorum. Benim çok erkek de takipçim ve danışanım var. Bu yüzden yine parantez içerisinde onlara çok teşekkür ediyorum. Bazen böyle cesur yürek olanlar yorum yapıyor falan. Hemen onları da böyle başa sabitliyorum. Evet canım gönül dostlarım, özellikle erkek takipçilerim, izleyicilerim, ne olur sizden bol bol yorum bekliyorum. Yazın ki benim canım gönül dostum, minnoş kelebeklerim, şöyle kadın takipçilerim de bir görsün. Hani gerçekten çok güzel seven erkek izleyicilerimizin de var olduğunu görsünler. Şimdi Bakın canım gönül dostlarım, canım takipçilerim, bakın. Şimdi aklınızdaki kişi evet sizi seviyor, hala onun kalbindesiniz ama dediğim gibi kafası çok karışık, artı o kafasını karıştıran belki etrafında biri ya da birileri de mevcutlu olabilir. Çünkü sizinle ilgili e, kendisi de aslında kendi iç dünyasında yolunu ve önünü net olarak göremiyor. Neden? Zor durumda kaldığı, zorluk yaşadığı bir şeyler olmuş. Evet, belki istemeden sizi kırmış olabilir, size baskıcı davranmış olabilir, size ya da bir otorite bir konuda baskı da uygulamış olabilir. İşte bunu bunu yapmazsam ben senin hayatında olmam demiştir belki de, neyse. Ama şunu bilin ki hala size karşı zaafı ve zayıflığı var ve gerçekten siz söz konusu olduğunuzda aklınızdaki kişinin, evet burada niyet ettiğiniz kişinin hala e, size karşı e, sevgisi ve duygusu olduğunu söylüyor. Şimdi burada evet bu ilişkide bir e, sadakat söz konusuymuş. Yani burada hem dost hem destekçi hem de sadık bir aşık olduğunuzu zaten aklınızdaki kişi biliyor. Ama burada diyor ki belki de zaman zaman hani sizin belki de onun sadakatiyle ilgili şüphelerinizden kaynaklı e, bir zedeleme yaşamış olabilirsiniz. Ama burada diyor ki her ne olursa olsun, bak her ne olursa olsun ben diyor sana sadakatliyim. Seni e, gerçekten e, senin dilinden anlıyorum. Aslında tutkulu bir aşk var sana karşı ama zaman zaman belki ben de hani yanlışlar yapıyorum ama bu yanlışlarımda beni affetmeni de bekliyorum diyor. Demek ki bir af enerjisinde de aklınızdaki kişi aynı zamanda. Çünkü bakın burada aslında seçim yapma sürecinde aklınızdaki kişi. Şimdi size bir aşkı var, sevgisi var. Hala kalbindesiniz ama bazı konularda seçim yapması gerekiyor. Şimdi sizin ona her türlü maddi olur, manevi olur, bereketli ve verimli geldiğini zaten kartlar söylüyor. Size de itiraf ediyor aklınızdaki kişi. Ama bir şeylerden de vazgeçmesi gerektiğini de biliyor. Şimdi bunun için de demek ki kendi içinde bir mücadele de verdiğini söylerken, evet bu ilişkide olgunlaşma yoluna doğru gittiğini ve bu yola giderken de evet bazı konularda kendini dengeye alması gerektiğini, belki ruhsal olarak hani e, belki de e, maddi ya da manevi işte ruhsal e, bir dengeye girmesi gerektiğini biliyor. Çünkü bakın sizinle olan ilişkisinde her türlü rahat ve ferah olacağından emin. Neden? Hani size güveni de var bu konuyla ilgili Ve e, bir e, birlik ve bütünlük sağlamak amacı içerisinde. Belki de e, sevgi var, evet hala onun kalbindesiniz. Evet, belki bir çatı altında bir arada yaşamak ya da bir çatı altında birlikte olmak istiyorsunuz. Bu özleminizin de farkında. E bunun için de zaten hani e, belki bir şeylerden yine bak aynı şey geliyor. Hani ayrılık, dargınlık ya da birbirinizi böyle unutma raddesine gelmeniz e, muhtemelen bu aradaki kişiler ya da bakın kafa karıştıranlar ya da belki de bu kişiler yoksa da kafanızın karışmasına sebep olan belki de takıntıları bile olabilir. Bakın yol ve yol gördüğünüz gibi. Şimdi burada bazı mesafeleri aşmanız gerekiyor. Bazı yollardan geçmeniz gerekiyor. Belki de bu dargınlık ya da kırgınlığı yaşamanız da gerekiyor. Bunlar da bir sınav olabilir belki de bu ilişkide. Ama her türlü aklınızdaki kişinin evet e, sevgisi ve size olan tutkusu devam ediyor. Hala o kişinin kalbindesiniz. Bakın kolektifim, niyet ettiğiniz kişinin kalbinde olduğunuzu söylerken kartlarım zaten bir haberleşme ve iletişim içerisine gireceksiniz ve bir sonuç ve bir karara bağlanacak bir ilişki içerisindesiniz. Yine bir dönüşüm süreci var. Bakın bu kadar olur. Yani e, her türlü e, bir dönüşümün içerisindesiniz. Ama fiziksel olarak, ama psikolojik olarak, ama maddi olarak, ama manevi olarak bu ilişkide e, yine o dönüşüme giderken de arkada bırakmanız gereken ya da bitirmeniz gereken kişiler ya da olaylar ya da alışkanlıklar ya da bağımlılıklar gündemde olacak. Ama her türlü e, aklınızdaki kişinin kalbinde olduğunu ya da size olan sevgisini fark ettiğinizde sizin de ona karşı duygularınızın tekrar yükseleceğini, da, daha çoğalacağını belki de fark edeceksiniz. Sadece burada bakın, e, belki sizde belki karşı tarafta bir çocukla ilgili bir mevzu gündem olabilir. Ya da ya da kendi içinizdeki o e, sevginin canlanmasıyla, o tutkunun canlanmasıyla e, içinizdeki o çocuk ruhunuz da canlanabilir birbirinize karşı ve hemen akabinde de zaten sizin e, Ee, az önce söylediğimiz gibi belki de aşmanız gereken zorlu yollar, belki de aşmanız gereken bir topluluk olabilir ya da aileler olabilir, arkadaş çevreniz olabilir ya da sosyal olaylar ya da başka hani ne varsa ayağınıza engel olan, çakıl taşı olan ne varsa bunları böyle tek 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 bir kenara atmanız gerekebilir. Ama her türlü bakın adaletin sağlanacağı, hak ve adaletin yerini bulacağı, yine sizinle bağlantılı özellikle bir e, aklınızdaki kişinin sevgisinde ya da kalbinde olmanızla ilgili bir haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsanız aslında öyle olmadığını, hak ve adaletin her türlü sizin yanınızda olduğunu ya da sizden yana olduğunu fark edeceksiniz bu ilişkide ki zaten aklınızdaki kişi de adaletli davranacak, adil bir şekilde demek ki kalbinin sesini, gönlünün sesini dinleyecek. Burada sevgisinin ve kalbinin de sizden yana olduğunu bir şekilde size ilan edecek. Hadi bakalım hayırlısı olsun diyorum. Yine her zaman olduğu gibi kolektif enerjime muhteşem güzel enerjilerle geldi. Her zamanki gibi ben de yedi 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 mucize sayısıyla mühürlüyorum. Kolektif enerjime şifa olsun diyorum ve tez vakitte kime niyet aldıysanız onun size olan sevgisini ve kalbindeki sizin yerinizi size ilan etmesini temenni ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.